5 ve 6 Mayıs, yani bugün ve yarın Hıdırellez'in kutlama şenlikleri var. Peki ne yapılıyor arkadaşlar? Hızır ve İlyas Aleyhisselam'ın buluştukları gün olarak adlandırılan, nitelendirilen bugün de çoğu insan işte toplaşıp ateş yakıyorlar. Ağaçlara ip bağlayıp dilek tutuyorlar. İşte böyle biraz da işte karışık değişik işler yapan da var. Ama asıl özeti şudur. Hani toplaşıp buluşup işte hani nasıl da Nevruz Bahar Şenliği yapıyorlar ya. Burada da aynı şekilde Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam'ın buluştuğu yönde Nevruz'a benzer işler yapıyorlar. Arkadaşlar Hıdırellez'de yapılan dilek tutma, ağaca ip bağlama gibi meselelerin İslamiyet'te yeri var mıdır, yok mudur? Arkadaşlar bu iş öyle bir hale gelir ki bakın biz mesela dua ederken ne diyoruz? Ya Rabbel Alemin, şurada yatan zatın hatırına ya da Ya Rabbi işte atıyorum işte Hızır Aleyhisselam'ın senin yanında bir hatırı varsa Ya Rabbi bak senin yanında bir hatırı varsa diye dua ediyoruz. Şimdi oraya gidip ip bağlayan, dilek tutanlar eğer direkt Hızır Aleyhisselam'dan isterse, direkt İlyas Aleyhisselam'dan isterse kafir olur, şirk koşmuş olur. Evet, şimdi Hıdırellez zaten İslam'da uygun değildir arkadaşlar, onu söyleyelim. Hıdırellez'in İslam'da yeri yoktur. Sakın ha bu hatayı yapmayın. Gidip dilek tutmakmış, ip bağlamakmış, bilmem ne yapmakmış, bir sürü saçma sapan şeyler yapıyorlarmış. Kulağımıza gelen şeyler. Yani elhamdülillah bugüne kadar bir kere bile bu hataya düşmedik. Ya daha doğrusu ben Hıdırellez'in tarihini bile bilmiyorum. Dün dedim ya, dün akşamdan beri gelen Hıdırellez'in mübarek olsun, kutlu olsun mesajlarından sonra dedim bir konuşalım bakalım bu mevzu, millet bir bilgi sahibi olsun dedim, böyle gereksiz saçma sapan işlere girmesinler.